Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugünün videosu da Angel, biliyorsunuz benim kız kardeşim Ecem'deydi. Artık buraya geldi, artık bizimle. Şu anlık evde kalıyor. Yine burada yaşıyorum ben şu anlık şu evde. Geçici olarak. Burası Özgür'ün kaldığı ev. Yine buraya getirdik bunu. Rosie nerede? Bu da Rosie dostlarım. Rosie. Bunu sokaktan sahiplendim. Gel gel. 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 Gel Rosie. Gel. Gel. Rosie biraz dumandan çekiliyor. Gel. Rosie. Gel. Duman niye kızdın ona? Dostlar bu Angel'ın herhalde ikinci kez bile başka bir köpekle karşılaşması. Gel Rosie. Gel kızım gel, korkma. Dumandan korktu. Anam Angel'a bak, küçücük onunla oynayacak bak şimdi. Gel. Dur dur dur. Kazlara bak. Lan. Rosie ne haber kızım? Duman sana kızıyor mu? Dur dur dur. Dur. Dostum Rosie çok tatlı. Bunu da sokakta gördüydük. Biliyorsunuz bu Cane Corso Raki var. Onun orada bulduk bunu. Ye buraya getirdik. Kimsesi yok. Sokaktaydı. Sahiplendik bu kardeşi. Buna da ben bakıyorum. Tabi burada bakıyoruz. Burada duruyor. Dur Rosie dur. Çok güzel bir köpek. Çok sadık bir köpek. Dur dur. Angel ne yapıyorsun Angel? Angel'ı da böyle biraz sosyalleşiyoruz. İkinci aşısı oldu zaten Angel'ın. Artık hani diğer hayvanlarla sosyalleşebilir. Sokakta gezebilir. Çünkü bağışıklık sistemi güçlü. Duman. Gel gel. Gidiyor. Dostlar burada da kazlar var. Bakın. Şurada da ördekler var. Şunlar ördek. Lan vik vik vik.
Gel, gel bakalım hadi gezelim biraz. Baba Angel nasıl yürüyor? Paytak paytak yürüyor. Gel kızım gel, gel, gel. Dostum aşağılar biraz yağışlıydı iki gündür. Hatta bir gün de yağışlı gösteriyor. Yoksa ayıyı falan da çekecektim ama o taraflara gitmek istemiyorum. Çok şey yağışlı, çamur. O yüzden bir de Angel'ı da götürmek istemiyorum. Pislenir çünkü Angel evde duruyor. He Angel. Küçücük de. Rosie. Duman. Duman dominantlık yapıyor Angel'a. Gel. Gel. Dostlar ben de burada kalıyorum işte geçici olarak. Ee, elektriğimi alana kadar burada Özgürgil'in yanında kalıyorum. Hem e, köpekler de burada bir kısmı. Burada işte geçiriyorum, uyanıyorum, zaman geçiriyorum burada. Ondan sonra bahçeye gidiyorum, diğer köpeklere bakıyorum falan filan, bu şekilde geçiyor. Dostlar daha sonra büyük bir ihtimal e, orada düzenim oturdukça ayı, çavuş, sultan bunlar bizim oraya gelecek. İlerleyen zamanlarda. Ya burada bir nevi geçici duruyorlar. Ama belli olmaz. Belki burada da durabilirler. Çünkü burada rahat rahat gezebiliyorlar dostlar. Bakın her yer süper. Burada çok böyle komşu yok, bir şey yok. Bir keş de orada bakın. Ayı. Bakın bir keş oradan bakıyor. Ayı da arkada. Bayağı yağmurlar yağdı dostlarım. Rosie gel kız. Gel, gel Angel'ım gel. Ya artık dostlar bu Angel da bizde duracak. Çok tatlı. Kulakları biraz dikelmemiş hala. French Bulldog cinsi. Umarım e, çünkü Ecemgil biraz herhalde fazla kulak kısmına dokunmuş. Çünkü yavruyken fazla kulak kısmına dokunulmaması gerekiyor dostlarım. Ama ne yapalım, düşük kulaklı olsa olur, önemli değil.
Ne yapıyorsun kız sen? Otur bakalım. Otur. Şşt, dur dur dur. Otur. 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 Aferin. Çok da akıllı bir kızsın sen. Çok da güzel tüyleri var. Bak bak bak, Duman koşuyor. O neye koştu öyle? Bir dakika, araba geliyor. Gel. Araba geçsin de. Araba geçti de. Gel. Gel şöyle yürüyelim. Hem biraz doğa manzarası çekeyim. Dostlarım herhalde bu son yağmurlar. Duman gel. Dostlar bakın Sultan da orada. Sultan. Bak çavuş da orada. Özgür, odun mu keseceksin?
Hayır, kapıyı kıracağım.
Lan şaka yaptım, kapı kırık değil. Ye sen aç kümesi aç. Ben de dün Özgür'e şaka yaptım. E, kilidi taktım diye e, tavukla hindi kümesinin. O da kırmaya gelmiş. Sal sal. Sal. Bayağı tavuk hindi var dostlarım orada. Çavuş, ne haber oğlum? Anam sen ne yapıyorsun sen? Aa, paçama durmuş yanımda. Paçama çıkmaya çalışıyor. Bak ne yapıyor bu? Üşüdün mü? Özgür, tavuklara yem vereceğim mi?
Abi biraz gezsinler.
Bence balkondan bir, bir avuç at da şöyle.
Tamam.
Balkondan sallayıver. Gel gel, seni tavukların yanına mı götüreyim? Ama çamur dostlar, gitmek istemiyorum çünkü Angel. Baksana Sultan güzelleşmeye başlamış Özgür.
Evet.
Dostlar Sultan'a bir tık kilo aldırabildik. İnşallah daha da aldırabileceğiz.
Mama yemiyor ama abi hayvan ya.
Ha?
Mama yemiyor hayvan, ye mama yese.
Evet. Mamayla arası iyi değil dostlarım. Tavuklara bak. Gel. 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 Gel.
Şu horoz çok güzelmiş Özgür.
Claim.
Şu, aa bu horoz bizimkiydi değil mi?
Evet.
Ha dostlar bakın şu horoz var ya, benim ürettiğim horoz şu. Ee, bakın şuradan ortadaki ha şu gelen beyazlı var ya.
Beyazlı olan.
Babası Hint tavuğu, Hint horozu, annesi köy horozuydu bunun. Pardon, köy tavuğuydu.
Köy tavuğu.
Nereden çıktı? Güzel de çıkmış ha. Ben o horozu belki alırım Özgür.
Al abi sen bilirsin. Senin verdiğin geri kalan bütün horozları kestim abi.
İyi yapmışsın. Yok bir tane daha var herhalde Özgür.
Şu olabilir bak. Şu kahverengi var ya.
Ha.
O seninki olabilir.
Bence de şu var ya bak en önde duran.
Evet o. İstersen şu Plymouth'u da sana vereyim abi.
Yok yok. Plymouth'u ben sevmiyorum Özgür.
Dişisi de var bende.
Sultan'a bak. Sultan orada hepsi yemek yiyor.
Ee, Sultan'ın önündekileri yiyorlar daha çok.
Mamaları yiyorlar. Sultan abi biraz şöyle benim tabirim Özgür, Sultan on kilo alsın kendini çok güzel gösterecek. Çünkü boyu posu süper. Ben ayıya da ideal bir eş olduğunu düşünüyorum. Soy hattı da çok güzel dostlarım. Ee, Sultan'ın soy hattını söyleyemiyorum ama güzel. Ee, Türkiye'de hatta güdük soyu diyorlar. Söyleyeyim. Güdük soyuymuş Sultan'ın soy hattı. Baba baba bu ne yapıyor bu?
Angel.
Yazık üşüdü o, dışarıda durdu ya. Hal onu peşine tak eve götür.
Alayım ben bunu. Hoppa.
İyi Özgür. En azından hindileri falan saldığımız iyi oldu.
Aynen.
Dostlar işte biz bu Rosie'yi de Özgür'le anlaştık, konuştuk dedik, gördük sokaktan. Sahiplenelim. Yazık başı boş geziyor. Değil mi Özgürcüğüm?
O da Rocky'nin yanında dolaşıyordu zaten.
Ha, aldık geldik buraya. Burada da bakın mutlu. Maması veriyoruz, suyunu veriyoruz. Burada yaşıyor, en azından sokaklarda perişan olmayacak. Bazen bizim hayvanseverliğimize laf ediyorlar ya dostlarım. En azından biz sadece cins köpekleri alıp beslemiyoruz. Yani bakın bu köpek bir cins değil. Sokak köpeği dostlarım. Sosisi öyle sokaktan aldık. Yani tutup da üç beş tane e, cins köpek alıp şirin şirin videolar çekmeye çalışmıyoruz biz. Değil mi Rosie? Bakın çok da güzel bir köpek. Bunu topluma kazandırdık. Şuna bakın dostlarım. Beni sev, beni sev diye yalvarıyor. O elindeki balta ne? Ya yazık bak Angel nasıl üşümüş Özgür.
Kapıyı kırmaya gidiyordum abi biraz önce. Kapıyı kilitledim diye.
Yeah. Dostlar burada da videomu bitireyim. Büyük bir ihtimal diğer bahçeye gideceğim köpeklerin yanına. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeah, bu video Angel'la ilgiliydi. Yeah, geldi artık buraya bizimle olacak. Kendinize iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın. Bye bye.